Taylar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve Çaldıran koşusu başladı. Bir numaralı Atetik bir boy kadar geç koşuya başlıyor. Çoka ekürlerinden on numaralı Komso iyi bir start çıkışıyla koşunun liderliğini alıp farkı dört boya kadar çıkartıyor. dokuz numaralı T to T ikinciliğe giriyor. Bu tayın bir boy kadar gerisinde üç numaralı Church Pictures. Church Pictures'ın da bir buçuk boy kadar gerisinde dördüncülüğe on iki numaralı Zilan girerken Zilan'ın bir boy kadar içine de on bir numaralı Pelmel sokuluyor. Onun sahasında da beş numaralı Feyblade sırasıyla bin metre start yerine doğru gidiyoruz. Önde dört boy farklı lider on numaralı Komso yine koruyor. Orta kulvardan bu metrelerde dokuz numaralı T to T'nin çabaları var. Bu tayın hemen içinde üç numaralı Church Pictures. Church Pictures'ın bir boy kadar gerisinde beş numaralı Feyblade. Bariyer dibinde on bir numaralı Pelmel. Onun bir boy kadar gerisinde on iki numaralı Zilan sırasıyla son sekiz yüz metre start yeri geçildi. iki boy farklı lider on numaralı Komso koruyor. İkinciliğe üç numaralı Ekürisi Church Pictures sokuluyor. Church Pictures'ın bir buçuk boy kadar gerisinde dokuz numaralı T to T. Hemen içlerinde on bir numaralı Pelmel. Dışlarında da beş numaralı Feyblade sırasıyla onun da bir boy kadar gerisine dört numaralı Elixir geliyor. Hemen içinde de on iki numaralı Zilan sırasıyla son viraja doğru geliyoruz. Bariyer dibinden on bir numaralı Pelmel ve dış kulvardan üç numaralı Church Pictures ekürleri on numaralı Komso'dan liderliği alıyorlar ve bariyer dibine yakın şimdi düzlüğe on bir numaralı Pelmel lider çıkıyor. Ortadan ekürisi üç numaralı Church Pictures'ın çabaları var. Son iki yüze doğru geliyoruz. İki ekürü arasındaki liderlik uğraşına dış kulvardan dört numaralı Elixir de katılıyor. İçeride Pelmel lider, dışarıdan Elixir saldırıyor. Pelmel'i yakalayan Elixir koşunun liderliğini alıp farkı iki boya kadar çıkartıyor. Koşunun son yüzü geçildi. İki at boy kadar Elixir önde Çaldıran koşusunu dört numaralı Elixir kazanıyor. on bir numaralı Pelmel ikinci oldu. Üçüncülük kararı iki numaralı Kalinda ve üç numaralı Church Pictures arasında varış hakemlerinin kararına kalıyor. Evet sayın yarışseverler, Çaldıran koşusunu dört numaralı Elixir isimli tay kazanırken on bir numaralı Pelmel ikinci oldu. Üçüncülük için iki numaralı Kalinda ve üç numaralı Church Pictures birlikte fotoya girdiler. Bununla ilgili kararı varış hakemleri verecekler.